Arkadaşlar günaydın. Sabah saat sekiz. Sabah kardiyosuna bir tık geç kaldım. Yoldan geldim, anca uyanabildim. Kardiyomu yapacağım. Ondan sonra bir kahvaltı yapacağım. Bugün sıfır karp, vücut boşaltmaya devam. Zaten bomboş. Ufak bir formla göstereyim. Hemen hazırlanıp bir sabah kardiyosuna çıkalım. Su almayı unutmuşum. Dilim damağım kurudu ya. Kardiyolar devam. Yarışa kaldı son üç gün. Bugün Perşembe. Yarın tartı var. Cuma günü. Cumartesi dinleneceğiz. Pazar günü İstanbul Bölge Şampiyonası Bağcılar'dayız. O şekil kardiyomuz devam. Şimdi şuraya ağzımı dayamayayım mı ben? Ha? Kardiyo sonrası mükemmel estetik tabağım ile. Burada arkadaşlar beş yumurta var. Bir sarılı ıspanak, maydanoz, salatalık ve yeşil çay var burada. Bu da boş bir adele. Evet, burada kabağımız ve ıspanağımız. Burada da yaklaşık bir kilo tavuk var. Haşlıyorum. Bu benim akşama kadarki öğünüm. Evet, hayat kurtaran bilgilerden diyet trikleri. Arkadaşlar, ne kadar çok gözünüzü doyurursanız o kadar çok doyarsınız. Tavuğu böyle tiftiklerseniz eğer benim gibi çok gözüküyor ve kendinizi kandırabilirsiniz bu şekilde. İkinci öğün tavuğum var. Birazcık yeşilliğim var. Başka da hiçbir halt yok maalesef. Yüklemeden önceki son gün. Yüklemeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Aylardır açım. Neyse, bunu yiyip belki uyurum. Bir anabolik dinlenme. Ondan sonra bakarız. Arkadaşlar, büyük gün, tartı günü bugün. Koça ufak bir form attık. Yüklemeden önceki son form. Şimdi hazırlanıp tekrar kardiyoya çıkacağız. Ondan sonra gideceğiz, tartımızı vereceğiz.
Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't.
Tartı alanına doğru gideceğiz şimdi. Biraz yolumuz uzun. Yüklemeye başladım. yüz gram pirinç yiyeceğim. Birazcık tavuğum var. Birazcık da salatalığım var. Bunu yükleyeceğim. Sonra yola çıkacağız.
Marmaray'dayız.
Really know, y'all don't really know, y'all don't really know. I got so many bars, call it kamikaze. Ain't nobody ever gonna ever stop me. And I know that I could be a little cocky. That's the byproduct of hard work, no it's not free. I'm at a top speed.
Arkadaşlar tam tamına iki buçuktan beri buradayız. Saat şu an beş, beş on geçiyor falan. Aşırı bir kalabalık, aşırı bir yoğunluk. Tartımızı verdik. Her şeyimiz hazır. Belgeler de hazır kardeşim. Pazar günü podyumda olacağız. Bakalım. Her şey için hayırlısı, yüklemeye devam. Yüklemeler biraz gecikti ama sıkıntı yok. Halledeceğiz şimdi. Buradan tekrar bir üç saat yolumuz var eve. <laughs> üç saat gittikten sonra <sighs> tekrar devam ederiz kardeşim. Aldık belgeyi. Kayıtta mıyız?
Evet.
Ben bunu tutarsam kayda devam edeceğiz. Tutamazsam kaydı kapatıyoruz.
Tamam.
Abi sikeyim. Versene, ziyan olmasın.
Tamam, alırız sonra.
Ver lan vallahi. üç saniye kuralı. Son artık eve geldik. Aşırı yorgunuz. Toplam bugün altı saat falan bir yolda geçti. Artı kayıtta iki buçuk saate yakın sıra bekledik. Ciddi manada aşırı aşırı yoruldum. Artık son yükleme. Bunu yiyip yatacağım. Kuru yemişim var burada. Birazcık kuru üzümüm var. Yaklaşık iki aydır falan badem ve kuru yemiş yemiyorum.
Evet.
O kadar güzel ki. Peki sen çiğ badem mi seviyorsun, kavrulmuş mu?
Evet. Kavrulmuş hocam.
Doğru tercih. Yarışmadan sonra çit gelmedi mi?
Geldi. Ne cheat'i?
Bu yarış değil, bir sonraki. Lan bir şey diyeceğim Ali.
Hı.
Taco yedin mi hiç? Meksika yemeği.
Yok, yemedim. Tamam, onu da yeriz.
Taco yiyelim mi?
Yeriz.
Nerede bulacağız takocu?
Oğlum İstanbul'un her yeri takocudur lan.
Takocu var, takocu var.
Bakarız internetten puanlarına. Sen taco yedin mi hiç?
Hayır, hiç yemedim.
E nasıl sardın?
Çok duyuyorum bu arada, görüyorum, izliyorum.
Ben takonun bizim beğenebileceğimiz bir şey olduğunu düşünmüyorum öyle.
Bence beğeniriz.
Bence beğenmeyiz.
Bence ben şu an ne yesem beğenirim.
Yani sen beğenirsin de normal damak zevkin olsa sen de beğenmezsin bence.
Damak zevkim yok mu benim?
Şu an yok.
Gecenin bu saati boş yapalım dedik. Saat bire yaklaşıyor. Dünyanın en güzel şeyi badem bu arada.
Gelecek mi uzaktan eğitim programlarınız?
Sen, sen reklam sıkıştırmak istiyorsun buraya.
Hocam maşallah.
Bunu yiyip yatacağız. Yarın tekrardan sabahtan yeni yüklemeyle başlarız videoya. Şimdilik bizden bu kadar. Cümleten iyi geceler herkese. <laughs> Biz yatıyoruz. Podyumdan önceki son gün. Tavuğum var. Hazırladım. Ve yüklemek için pirincimiz var burada. Akşama kadar bunları yiyeceğim. Sanki bir tık doldum gibi ya. Bir tık doluyor gibiyim arkadaşlar. Fena değil şu an. Ama daha akşama tabii ki de yolumuz var. Şu güzelliğe bak Allah için. Arkadaşlar, e, yarışmadan önceki son saatler artık yirmi dört saatten az kaldı. Değil mi?
Aynen.
yirmi dört saatten az kaldı arkadaşlar. Yüklemeye devam. Ufak bir pose down yapacağız. Bakalım vücut dolmuş mu? Ona göre bir değerlendirme yapacağız.
I think you lost me, do not cross me. I keep dropping all these hits and I know that they watching. They keep showing up in my place, always knocking. Knock, knock, bitch, I've been standing right here. Been over three years and now you just got here, man. Get me a beer and open up the mirrors. Let me show you now what you've been missing for years. Call it premiere, I could take a boy's name and smear, or take it up a gear and end your career and make you feel fear, or make you disappear. Cause I am right here and not going nowhere.
Alnımızın akıyla podyuma çıkacağız. Elimizden geleni yaptık. Aklımızda herhangi bir soru işareti vesaire yok. Bu poz beni <laughs> acıktırdı. Bir öğün daha.
Aynen.
Yaklaşık yüz gram pirinç yiyeceğim. elli gram kuru üzüm. Olmazsa olmaz.
<laughs>
elli gram kuru üzümüm var. Onu yiyeceğim. Az bir şey de tavuk yerim. Sonra yüklemeyi patlatırız.
Aynen öyle.
Yüklemeye devam arkadaşlar. Olmazsa olmaz. Çek. Aynı tabak, <laughs> aynı tas, aynı hamam. Devam. Yüklüyoruz. İstanbul'a gidiyoruz. Yabancılarda ve pro, pro yarışlarda şey oluyor. Euro bazlı, dolar bazlı ödüller oluyor da milli takıma seçilirsen e, yurt dışı gidişlerinde milli takım yardımcı oluyor herhalde.
Ama kanka yine bir şey reklamını yapıyor yani.
Bizi çekiyor mu? Ne? Sığmaz ki oradan. Kanka sen çeker misin? Kanka öyle çekme. Son yükleme öyle. Yo biliyorum ama.
Ne gerek var solaryuma üç yüz beş yüz milyon vermeye diyeceğim de altı yüz milyonu aldım amına koyayım. Keşke solaryum yapsaydım. Eline de yakışıyor ya. En son sen evi boyamıştın değil mi?
Tabii.
Belli belli.
Yani şu bilgisayar çok alıştım ama
<laughs>
Belli.
farkında değil misin?
<laughs> Evi, evi boyadığım belli. Şu yüzü ne yapacağız? Ne kadar sürelim yüze?
Ya
Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't
YouTube'a başladım bu arada.
Lan ne dedi?
Ha vallahi. Yani selam ver.
<laughs>
Boya badana şey... Makyaj yapanlara ne deniyor?
Şurana ne yaptın?
Sabahlar ya.
Canlı.
Su damladı.
Kaç defa
Bir yandan boya, bir yandan kuru üzüm, yemek.
Bu Tuna'nın değil.
Ekipmanlar hazır. <laughs> Boyamız hazır. İtalyan ten rengi. Go to savaş.
Oğlum dışarıda daha bir yeşil değilsin lan.
Oğlum harbi lan niye öyle?
Yeşil oldun oğlum sen.
Niye yeşil oldun?
<laughs> Halk, halk birader, adam halka dönüş.
Orange Spot rengi.
Kadir hocam, <laughs> yarışma öncesi görüşlerinizi alabilir miyiz?
Arkadaşlar.
Bak arabadan ne çıkıyor bak.
Bakın arkadaşlar, biz
Ar arabadan
<laughs>
profesyonel sporcular yanımızda her zaman dumbbell taşırız.
<laughs> arabadan ne çıkıyor?
Aynen öyle. <laughs>
Daha şey hocam, bench press getirmemişsiniz. Nasıl?
Arkadaşlar bench press arabanın altına takılı.
Dur abi.
Arabayı kaldırıyoruz.
Bench
Arabanın arka lastikleriyle bench press yapıyoruz.
bench press yoksa ben pump olamam ki. Kaybettik. Yarış alanında görüşmek üzere. Boya da bir garip oldu.
Dur bekle, ayaklarını göster. Yeşile döndü adam.
Benim beğenme bak, lastik içine düşmüyor. Havada kaldı.
Dur.
Kafi. iki yüz on yedi.
really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know.
Evet, yarışmadan önce bir kat daha boyayacağız Tuna'nın şimdi. Böyle bir akmalar tişört giydiği için. Şöyle akmalar falan oldu. Bazı yerlerde açıklık var.
Kat daha tamam ya. Ben kısmı. Kalır hepsi.
Gözlerim parıldıyor oğlum.
Allah çarpsın yemeğe kıyamıyorum.
Haydi, haydi.
Yıllar sonra. İyice çiğne, <laughs> iyice çiğne.
Gidince o kolum bacağımı kırana kadar idman yapacağım.
Oha.
Ben çok kötü hissediyorum abi.
Tuna. Omuzlarım pamplandı.
Lan gözlerin kıpkırmızı oldu oğlum.
Turan çok iyisin oğlum. Valla çok iyisin.
Evet kanka.
Onun kafası geldi.
Çok
<laughs> bir, bir kan şekerim oynadı.
Sikeyim, çok iyi bir şey lan. Cidden çok güzelsin yani.
Y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. And when I rap, yeah, man, I snap fast. Like your girl's back, hit a clap, clap, break it in, smack. Shotty like a quick snack. Like it when I'm all up in there. I'm finna win it like I win stacks.
Karnını böyle içeri çekme. O zaman karın kasları bantları kapanıyor. Bazen sen onu fotoğraflarda karnını içeri çekiyor. Karnını full bas. Heyecan yok. Hadi Tuna.
Bağıracağız sana, dikkat et. Tamam.
Every single that I'm in, man, it's been fat. These haters all get whacked when I spit max. These haters all get bit in the pit fast. You bound to get cracked, so you better move back. Y'all don't wanna play with a pro, not today. I'ma make you wish you were gone M I A. You gon' be my bitch, be my pawn when I play. You gon' be my bitch, take a palm to the face. You know I'm your biz when I'm on fucking stage. You ain't never gonna get me to be tamed. I go insane, you can't detain this B O when I came to stay. Cause girl, I came to play. Uh, everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. I got so many bars, call it kamikaze. Ain't nobody ever gonna ever stop me. And I know that I could be a little cocky. That's the byproduct of hard work, no it's not free. I'm at a top speed, I think you lost me. Do not cross me, I keep dropping all these hits and I know that they watching. They keep showing up in my place, always knocking. Knock, knock, bitch, I've been standing right here. Been over three years and now you just got here, man. Get me a beer and open up the mirrors. Let me show you now what you've been missing for years. Call it premiere, I could take a boy's name and smear, or take it up a gear and end your career and make you feel fear, or make you disappear. Cause I am right here and not going nowhere. Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. And when I rap, yeah, man, I snap fast. Like your girl's back, hit a clap, clap, break it in, smash. Shotty like a quick snack. Like it when I'm all up in there. I'm finna win it like I win stacks. Every single that I'm in, man, it's been fat. These haters all get whacked when I spit max. These haters all get bit in the pit fast. You bound to get cracked, so you better move back. Y'all don't wanna play with a pro, not today. I'ma make you wish you were gone M I A. You gon' be my bitch, be my pawn when I play. You gon' be my bitch, take a palm to the face. You know I'm your biz when I'm on fucking stage. You ain't never gonna get me to be tamed. I go insane.
Durdu, pozu.
Senin durduğun pozun o kadar da iyi sıktığın bir obliğin değil. Neden o taraftan veriyorsun? Niye dümdüz vermiyorsun?
Ya nasıl yapacağım?
Yani serbest pozunda da sen oblik odaklı veriyorsun.
Şu mu?
Bunu niye veriyorsun? Normal düz ver. Normal düz.
Böyle mi?
Bunu verip ön karnına odaklansan bence böyle daha iyi.
Bu şekilde. Daha mı iyi?
Siz ne? Obliğin hafiften ziyade karnına odaklan. Çünkü burada böyle ekstrem bir oblik yok.
Anladım.
Neyi göstermiyor? Yani şimdi bak, serbest bir poz var. Bu olduğunda iyi.
Hocam başka?
Havlu varsa silseniz
Başka güzel her.
Havlumuz var mı?
Yok ya.
Kağıt havlu.
Bir şey
Bu çocuğa ne zaman alırlar?
çok sürmez.
Şeyi alacaklar şimdi.
Ama Türkiye'de kendim boyamam. Kasları falan altları çöktü. Okey. Tamam hadi İtalyan.
O Snickers alabilir miyim?
Can't detain this B O when I came to stay, cause girl, I came to play. Uh, everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Every single that I'm in, man, it's been fat. These haters all get whacked when I spit max. These haters all get bit in the pit fast. You bound to get cracked, so you better move fast. Y'all don't wanna play with a pro, not today.
Üçüncü,
I'ma make you wish you were gone, M I A.
iki yüz on yedi boy numarasıyla Tunahan Şentürk.
You be my bitch, take a ball to the face. You know I'm your biz when I'm on fucking stage. You ain't never gonna get me to be tamed. I go insane, you can't detain this B O when I came to stay. Cause girl, I came to play. Uh, everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. I got so many bars, call it kamikaze. Ain't nobody ever gonna ever stop me. And I know that I could be a little cocky. That's the byproduct of hard work, no it's not free. I'm at a top speed, I think you lost me. Do not cross me, I keep dropping all these hits and I know that they watching. They keep showing up at my place, always knocking. Knock, knock, bitch, I've been standing right here. Been over three years and now you just got here, man. Get me a beer and open up the mirrors. Let me show you now what you've been missing for years. Call it premiere, I could take a boy's name and smear, or take it up a gear and end your career and make you feel fear, or make you disappear. Cause I am right here and not going nowhere. Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know.
Ve finali yapılan son sikletimiz.
Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know.
Y'all don't really know, y'all don't really know. And when I rap, yeah, man, I snap fast. Like your girl's back, hit a clap, clap, break it in, smash.
Arkadaşlar ilk yarışma üçüncülük. Daha iyisi de olabilirdi. Neyse ilk tecrübe diyoruz. Türkiye Şampiyonası'na daha iyi geleceğiz. İlk tecrübe, ilk deneyim. Aldık kupamızı. iki bin liramızı aldık. Bizden bu kadar. Şimdi sanıyorsunuz ki çit yapacağım. Hayır, yapmayacağım. Daha karp yemeyeceğim. Çünkü bir hafta sonra Türkiye Şampiyonası var. Gidip eve dinleneceğiz. Şimdilik bizden bu kadar.